O görüntüleri izledikten sonra daha salondan çıkıp o koridorlarda konuşanları, deşifreleri gördükten sonra ben Adalet Bakanıyım. Hakimler Savcılar Kurulu'nun başkanıyım. Orada görev yapayım, savcıya hakaret edene cevap vermek, haddini bildirmek, had bilmeze had öğretmek benim vazifem. Haddini bilmezin tekisin sen. Hukuku ayaklar altına alan sen. Mahkeme basan adamsın sen. İnşallah, inşallah bunların hesabını vereceksin. Bağıra bağıra, bağıra bağıra iftiralarını tekrar ede ede suçluluğunu örtemezsin.
Lütfen
Öyle değil. Sen Türk ordusuna da, sen Türk ordusuna da satılmış diyen adamsın.
bir oturun yerinize, oturun yerinize. Oturun yerinize lütfen.
Sen kimin ağzıyla konuşuyorsun?
Oturun yerinize.
Her yerde kabadayılık yapıyorsun. Her yerde, her yerde. Kabadayılığa yeri yok hukuk devletinde.
Oturun yerinize.
Bağıra bağıra hakaret ede ede hukukçu olduğunu söylüyorsun. Senin ahlaksızlığını cevap vermeye benim ahlakım yetmez. Yaptıklarım bundan başka izleyecek bir cevap yok.
Oturuma beş dakika.
Şuna bak, sizin yaptığınızı, sizin yaptığınızı reddediyorum. Buradan da meclisimizin saygın üyelerine çağrıda bulunuyorum.
Sayın Bakanım beş dakika ara verdim, daha sonra devam edelim.
Türk mahkemelerini basan, savcılarımıza, savcılarımıza el kol sallayıp onlara hakaret edenlerin lütfen dokunulmazlığını kaldırın. El salladıkları yargının huzuruna bunları çıkarın diyorum.